Oğlum. Baba. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ne oldu oğluma? Gülüyormuş benim oğlum, gülüyormuş, gülüyormuş. Gülüyormuş benim oğlum, gülüyormuş. Gülüyormuş, gülüyormuş, gülüyormuş. Minnak oğlum, minnak oğlum. Minnak oğlum. Minnak, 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 minnak. Konuşacak mıymış? Konuşacak mı benim oğlum? Konuşacak mı? Konuşacak mı? Benim bal oğlum. Alihan. Alihan. Konuş bakayım. Konuş oğlum, konuş oğlum, konuş oğlum. Hadi bakayım. Minnak oğlum. Benim minnak oğlum. Hadi bakayım. Gül bakalım. Gül bakalım. Gül bakalım, gül gül. Gül bakalım, gül gül. Gülü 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 gülü. Gül bakalım, gül gül gül. <laughs>